Sağ olasın.
Daha haber gelmedi. Katili bulabildiler mi acaba?
Eli kulağındadır. Bugün biter bu iş.
İnşallah.
Dur! İn atından! Kafir Gay'dan haber varmış amca bey.
Sayra.
Ne oldu Börü? Ne yazar pusulada?
Ona dokunan ellerini kesmezsem bana Eyüboğlu Börü demesinler! Gay! Ne oldu Börü? De hele ne oldu? Bir şey mi etmiş hatuna? Sayra'yı esir etmiş. Gel aramızdaki hesabı kapatalım der. Yoksa... Yoksa? Bir dahaki sefere çuvaldan sadece örtü çıkmaz diye yazmış. Soysuz.
Börü! Nereye gidersin Börü? Sultanımız duymadı. Ne olursa olsun burayı terk edemeyiz.
Sayra o caninin elindeyken ben burada duramam. Ne malum seni buradan uzaklaştırmak için tuzak kurmadıkları. Bunu gitmeden asla öğrenemem. Ya gerçekse? Örtü Sayra'nın. Sayra için ağabeyinin emrini çiğneyeceksin yani. Öyle mi? Sayra bize yüzünü dönmüşken onu zalimlerin elinde tek başına bırakmam. Yanlış yaparsın deli kurt. Hiçbir sebep mevziyi terk etmeye bahane değil. Burası size emanet.
Ali sen de git. Haydi.
Orada. Pusulaya göre Sayra bu kulübede.
Görünürde kimseler yok.
O haysiyetsiz bir kalleşlik peşinde. Yürü Ali.
Amca, tertiplerini bilmiyoruz. Ya kalabalıklarsa?
Ben ne öğrettim size? Sürüyü gözüne kestiren kurt.
Sayısına bakmaz.
Yürü.
Sayra. Sayra. Ali ben içeri gireceğim. Gözünü dört aç.
Tamam amca bey, dikkatli ol.
Börü.
Sayra. Yettim Sayra. Seni kurtaracağım içeriden.
Neden geldin? Çıkıp gelirler şimdi, delirdin mi sen?
Ne demek neden geldin? Seni küffar eline mi bıraksaydım? Hem ben delireli çok oldu zaten.
Geldiler amca bey.
Buradalar. Çevirin etraflarını. Oradalar. Çabuk olun. Çabuk. Bu taraftan. Çabuk olun.
Sizin bu sevdikleriniz uğruna can verme hevesiniz gözlerimi dolduruyor.
O vakit sana bir sır vereyim Gay. Biz can vermeden evvel çokça can da alırız. Davran Ali!
Börü.
En uygun anı kolla. Sakın acele etme. Gay beklediğimiz açığı verecek.
Ne sultandan haber var ne börüden.
Dur Gökbörü. Nereye?
Böyle olmayacak Karakuş. Gidip börüye bakacağım.
Gökbörü. Eksilmeyelim. Bir arada olmak hepimiz için daha iyi olur.
Gayrı sabır kalmadı bende. Baskın var! Vaziyet al! Baskın var! Davranın Haydi! Korktum başıma geldi. Börüye gelen haber tertipmiş. Davranın! Aa!
Haydi Ali haydi!
Ya şehit olacağız ya gazi amca bey.
Sabırlı ol. Sabırlı ol. Tek bir şansımız var.
Ali! Allah şahidim. Bunun bedelini ödeyeceksin.
Börü.
Ali! Ali!
Sen iyi misin?
İyi Ali kapatma gözünü. Sakın, sakın kapatma. Tamam, iyi olacaksın.
Bunun için ödüllendirileceksin. Şimdi hemen uzaklaşalım buradan.
Ali, bana bak.
Hakkını helal et amca.
Tamam, tamam. Yorma kendini. Yorma. Yorma yiğidim, yorma.
Börü, bir an evvel gitmeliyiz. Geride kim var bilmiyoruz.
Ali! Kapatma gözünü. Kapatma. Dayan yiğidim. Dayan. Dayan. Dayan.
Amca, benim yolum bitti.
Nefesini tüketme. Nefesini tüketme. Bırakma kendini aslanım. Bırakma. Yapma Ali. Yapma. Yapma, gözünü seveyim yapma. Kudüs'ün kapısından beraber gireceğiz diye ahd etmedik mi? Ha kara kaplanım. Sen olmadan olmaz. Sensiz olmaz kara kaplanım. Sensiz olmaz.
Amca. Dur. Sana emanet.
Yok. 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 Kardeşine kendin bakacaksın. İyi olacaksın. Kardeşine kendin bakacaksın. Ali. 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 Ali gözünü aç Ali. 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 Ali gözünü aç Ali. Ali Ali. Amcam kurban. Ali aç gözünü. Ali. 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 Aç gözünü. Hadi kalk kendin. Kardeşine kendine bak. Hadi kalk. Ali. Ali aç gözünü Ali. Ali.